Selamun aleyküm. Ya kusura bakmayın. Trafiğe takıldık da biraz.
Yeşilyurt'ta neyin trafiksi ya?
Hava trafiği. Rüzgar ağzımıza ağzımıza esti. Nefes veremedik.
Hoş geldin Mustafa Ali.
Hoş bulduk Sefer. Kusura bakma biraz geciktik.
Olsun, olsun, olsun.
Olsun, olsun.
Lafı uzatmaya lüzum yok. Sebep ziyaretimiz. Allah'ın emri, peygamberin kavliyle Nehir kızımızı Canberk oğlumuza istiyoruz.
Bizim için şereftir Hacı Baba. Nehir kızımızın da fikrini almamız lazım. Perihan Nehir nerede? Perihan Nehir nerede?
Bilmiyorum. Nehir kızımız yok mu? Ben içeride sanıyordum.
Nehir yok.
Ne?
Ha?
Nasıl yok ya?
Bayağı yok. Eve gittik baktık evde de yok. Hiçbir yerde yok. Her yere baktık yok. İstanbul'a gitmiş. Ya ben tam lafı babama açıklayacaktım ama lafı ağzıma yığdı.
Bir dakika. Kız istemeye geldik. Kız mı yok?
Aa, kız şarta mı görücülükte?
Oğlum niye baştan söylemiyorsun şunu?
Babacığım sonunda söyledim. Bak yer yerinden sarsıldı. Nehir kimseye haber vermemiş mi giderken?
Oğlum sen Nehir'le konuşmadın mı bugün?
Ya siz öyle birden deyince ben mesaj attım ama bana bir şey söylemedi. Ben sürpriz olsun istemiştim.
Allah Allah.
Madem kız tarafı hazır değil, yapacak bir şey yok. Biz bunun için geldiydik Sefer.
Kusura bakmayın Hacı Baba. Ya size karşı da mahcup olduk ama...
Çiçeği geri mi götürsek? Ay, yapma ana ya. Ha, Dudu masaya koysun. Çiçek solmasın. Yalnız şu çikolatayı da açsak mı acaba diyorum yani. Böyle hani şimdi ağzımızın tadı olsun ya. Mutluluk vitamini açısından diyeyim. Açın kızım. Sağ ol kızım, sağ ol. Sağ ol.